Sevgili izleyenler, Çılgın Sepet programı bu defa çok farklı bir bölümle neredeyiz efendim? Çiftçilerin yanındayız. Görmüş olduğunuz arazilerimize dayıcım merhaba. Nasıl sen yanımda ol benim, güçlü olan ben. Biz ilk defa böyle bir program yapacağız. Bu programda genelde çarşı pazar gezeriz, esnaf gezeriz ama bu defa efendim neredeyiz? Battalgazi Kadıçayır Ovası'ndayız. Burada niye buradayız onu söyleyelim. Hattat traktörleri, çiftçinin dostu traktörün Hattat traktörleri ve e, Malatya çiftçisiyle tanışma seminerindeyiz. Bakın yüzde yüz Türk malı olan bu traktörlerimizin özelliğini, niteliğini, kriterlerini, performanslarını birazdan alacağız. Yalçınlar Otomotiv'in Malatya'ya kazandırmış olduğu, çiftçiye kazandırmış olduğu Hattat traktörlerinin hem performansını hem modellerini, tüm serilerini ve efendime söyleyeyim tüm özelliklerini birazdan yetkili ağızlardan alacağız. Dayım da traktör almaya geldi. Eskiden hatırlar mısın bu bağ bahçe işi şeyle sürülürdü. Sabanla, atla, katırla. Ne çileydi o ya. Var mıydı öyle bir şey, hatırlıyor musun sen?
Tabii hatırlıyorum.
Değil mi? Zordu böyle bastırırlardı torpağa. Ho ho öküzünden möküzünden. Şimdi efendim artık çiftçinin yüzü gülüyor. Neden? Çünkü Hattat traktörleri yüzde yüz Türk malı olan traktör nerede? Malatya'da Yalçınlar Otomotiv güvencesiyle. Sevgili Mücahit, arzu edersen biz yetkili abimizin yanına geçelim. Hattat'ın teknik bilgiye sahip olan elemanından gerekli bilgileri alalım.
Siz esas bizleri kulak aşinalığı olarak Hema Endüstri olarak bilirsiniz. Hema dişli, Hema pompa, Hema e, lift gibi bilirsiniz. Pompa var. Aklınıza gelebilecek her türlü pompayı gerek otomotiv sektörüne, gerek traktör sektörüne, gerek iş makinesi sektörüne şu an kullanmış olduğunuz bu otomobil markalarının direksiyon kutuları, rot sistemleri ve fren sistemleri bizim Çerkezköy'deki fabrikalarımızda imal edilmektedir. Bunun yanında döküm fabrikamız var. üç yıl önce döküm fabrikamızı kurduk. Bunu kurmamızdaki amaç şu: bu üretmiş olduğumuz komponentleri daha ucuza mal etmek için. Ham malzemeyi döküm fabrikamıza döküyoruz. Diğer fabrikalarda işlemesi yapılıyor. Gerek pompa oluyor, gerek lift oluyor, gerek direksiyon kutuları oluyor veya diğer aksamlar, yani bu saymış olduğum aksamlar üretiliyor. Sizlerin kullanımınıza sunuluyor. Döküm fabrikasının e, kurmamızdaki amaçlarımızdan bir tanesi de şu: İngiltere Perkins Motor Yapmış olduğumuz anlaşma gereği şu Hattat traktörlerimizin üzerinde görmüş olduğunuz üç silindir Perkins motor bloğu Tekirdağ Çerkezköy'deki bizim fabrikalarımızda ilk aşama e, işçilikleri bize yapılıyor. Yani e, motor bloğunun yağ kanalı, su kanalı, gömlek kanalı bizim fabrikamızda, motor ünitesi fabrikamızda açılıyor. Homlaması yapılıyor. Hema grangı, balansiyeri, silindir kapağı, karter kapağı gibi, yani motor bloğunun, Perkins motorun yüzde kırkı bizim fabrikamızda yapılıyor. İngiltere'ye gönderiliyor. İngiltere'de de üzerine piston, gömlek, sekman, sibop gibi diğer aksamları tamamlanıyor. Dünya piyasasına üç silindir motor olarak sunuluyor. Bu e, Perkins'in üç silindir motor blokları İngiltere ile yapmış olduğumuz anlaşma gereği üç yıldır bizim motor ünitesi fabrikamızda bu saymış olduğum işçilikleri yapılarak, ilk işçilikleri yapılarak İngiltere'ye gönderiliyor. Diğer aksamlar tamamlanarak dünya piyasasına sunuluyor. Zaten bu e, yaptığımız anlaşma gereği de Hattat traktörlerimizde Perkins motor kullanıyoruz. Hattat grubu da A elli modelimizden başlıyor. A elli, A elli beş, A altmış, altmış beş, yetmiş, seksen, yetmiş seksen, doksan, yüz ve yüz on serileri. Yani elli beygirden başlıyor, yüz iki beygire kadar ürünlerimiz mevcuttur. on altı sekiz ve on iki on iki şanzıman seçeneği beş yüz kırk ve yedi yüz elli kuyruktur. doksan yüz yüz onlar da daha üst segment, yani seksen iki beygirden yüz iki beygire kadar modellerimiz oluyor. altmış, altmış seksenlerde turbo ve intercooler bulunuyor. yetmiş seksen yine turbo intercooler bulunuyor. doksan modelimizde sadece turbo var. yüz ve yüz on modellerimizde turbo intercooler var.
Sevgili izleyenler, gerekli teknik bilgileri servisteki ve genel merkezdeki yetkilimizden aldık. Şimdi arzu ederseniz ne yapacağız birlikte? Hem çiftçilerimizle hem uzmanlarımızla birlikte traktörlerimizin performansını izleyeceğiz. Ama onun öncesinde ufak şöyle programımız için bir iki sohbetimiz var. Sizler için Hattat traktörleri ve Valtra traktörleri Malatya'da hangi bayiden bulabilirsiniz? Önce ondan bahsedelim. Yalçınlar Otomotiv'den bahsedeceğiz. Daha sonra teknik bilgileri, efendime söyleyeyim servisle ilgili yardımları nereden alacağız ve kredi boyutu nasıl olacak? Bunların da detaylarını alacağız. Ben önce şöyle Nevzat abimden başlayayım. Abicim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Önce hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah utandırmasın.
Sağ olun. Sağ olun.
Çiftçisine teknolojinin devi olan iki markayı kazandırdın.
Evet.
Birazcık bize Yalçınlar Otomotiv'den bahseder misiniz?
Yalçınlar Otomotiv Yaklaşık bir yirmi beş yıl üzerinde aşkın Malatya'ya babadan kalan bir miras değil.
Evet. Hı hı, babadan kalan.
Hizmetini sunuyoruz. Ve bugün de Cenab-ı Allah bugün kısmet etti.
Evet.
İnşallah Hattat ve Valtra ile devam edeceğiz yolumuza.
Hattat Valtra iki teknoloji gücü çiftçinin efendime söyleyeyim arazideki dostu.
Evet.
Yani anlayacağınız sevgili izleyenler, artık traktör ihtiyacı olanlar e, Yalçınlar Otomotiv'e uğramadan traktör seçeneği kesinlikle yapmasınlar. Çünkü biz traktörümüzün özellikle yüzde yüz Türk malı olan Hattat traktörü e, ve yine akabinde Valtra traktörlerimiz var. Güç ortağımız diye sloganı var çünkü.
Evet, evet. Güç ortağımız.
Güç ortağımız arazide, tarlada, bağda, bahçede artık yalnız değilsiniz efendim. Sizler de ekininizi, hasatınızı, bağınızı, bahçenizi gönül rahatlığıyla alacağınız traktörlerinizle birlikte kaldıracaksınız. Bereketli olsun diyoruz ve ne diyoruz? Sloganımız belli bizim Yalçın Otomotiv olarak. Efendim çiftçinin alın teri helalinden olsun ve yanında mutlaka Hattat ya da Valtra olsun diyoruz. Hemen uzmanımıza gelelim. Abi önce hoş geldin. Hep Bey değil mi yanılmıyorsam?
Evet, evet.
Evet, gerekli bilgiyi verdik çiftçilere. Peki sorular ya da yaklaşım nasıldı? Nasıl buldunuz?
Çok sıcak e, bulduk.
Evet.
Sağ olsunlar bizleri kırmadılar.
Hı hı.
Bizim bu etkinliğimize iştirak ettiler. E, biz Türk tarımı demeyeyim de Türk tarımından ziyade genelde Türk sanayisinin en köklü ve en büyük holdinglerinden bir tanesiyiz.
Evet.
Hema Endüstri olarak biz e, Türk evet Türk e, sektörüne hizmet ediyoruz.
Hemen endüstri. Evet.
Bunun yanında Hema Endüstri olarak üretmiş olduğumuz az önce saydığımız komponentlerin e, birçoğunu daha e, yüzde yetmiş beş gibi bir oranını dünyanın elli sekiz ülkesine satmaktayız.
Evet.
Hatta hatta şöyle söyleyeyim, e, pompa, lift, hidrolik dendiği zaman dünyada akla gelen markalardan bir tanesiyiz. E, biz uluslararası çalışan bir holding olduğumuz için tarım sektöründe bizleri çiftçiler daha yeni tanımaya başladı ama sağlam ve emin adımlarla bu e, tarım sektöründe ilerliyoruz ki Türk çiftçisinin e, kullanımına şu an biz Hattat grubu olarak son, hatta burada yüz beygir üzeri e, ilk yerli traktör üreten firma da biziz.
Evet. Ve parça imkanını sunan bir holdingden bahsediyoruz. Artık tarım sektörüne de el attı diyoruz ve Malatya'da bu işi yükü olarak efendim Yalçınlar Otomotiv'e bıraktı. Haberiniz olsun. Şimdi biz Ersin Bey'i de bir yanımıza alalım. Abicim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın? Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Yakışıklısın maşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, gurur verici bir şey. İnsanın e, hizmeti altında olduğu ürünlerin e, görücüye çıkması insana birazcık gurur veriyor. Sen ne hissediyorsun?
Evet.
Nasıl düşünüyorsun?
Şimdi abicim Malatya'da iki yerde de şubemiz var. Biri galericiler sitesinde, biri merkezde satış noktamız.
Satış noktamız. Evet.
İkisinde de Malatya halkına hizmet vermekteyiz. Artı gelen müşterilerimize, köylülerimize kredide yardımcı oluyoruz.
Kredi seçenekleri konuyor.
Kredi çıkartmalarında
Ha bak sevgili izleyenler, bu çok önemli. Hani genelde çiftçi ne yapar? Hasatını kaldırır. Ya kadın der, ben hasadı kaldırdığım zaman geleceğim. Hele şu kayısı bir kaldıram da ya da buğday arpayı bir kaldıram da gelem der ama biz şöyle diyoruz. Bu konuda kredi konusunda yardımcı oluruz. Yanılmıyorsam beş yıla kadar bir kredi seçeneğimiz var.
beş yıllık kredi e, kullandırma imkanlarımız var.
Evet.
E, senede bir ödeme, hasattan hasata sizlerin dediğiniz gibi.
Hı hı, hasattan hasata.
E, makinalarımızın son derece yeni sistem Euro üç motor olmasıyla piyasaya yeni girdiğimizden dolayı e, nasipse çiftçimizden bir arada çalışmayı düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah sevgili izleyenler.
Hazır e, yani krediden de bahsettiğimiz için e, Denizbank'tan kredi sorumlusu Mehmet Bey burada.
Öyle mi? Bankamız da burada bugün. Efendim Mehmet Bey merhabalar. Siz de şöyle bir alayım çiftçiyi, sizden de bir iki müjdeli haber alalım. Değerli izleyenler bakın, kredi konusunda da en azından bugünlük Denizbank bizi yalnız bırakmadı. Şu anda yanımızdalar. Kredi konusunda bazı detayları alalım. Merak edenler varsa ya ihtiyacım var ama şu anda param yoktur diyenler dert etmiyorsunuz. Yalçınlar Otomotiv sizler için anlaşmalı bankalarla birlikte kredi seçeneğini sizlere sunuyor. Bankamızın kredi hizmetleri nasıldır Mehmet Bey?
Yılda bir ödemeli oluyor.
Yılda bir.
Genelde hasattan sonraya denk getiriyoruz ki çiftçi ödemede zorluk çekmesin.
Evet.
Düşük faiz oranlarımız var. Farklı seçenekler. Zaten e, Hattat'ta da bankamızın yapmış olduğu bir özel bir anlaşma var.
Anlaşma var, evet.
Ondan dolayı daha da e, düşük oluyor faiz oranları.
Hı hı.
Çiftçi ödemede zorluk çekmiyor. yüzde yetmiş beşini veriyoruz kredinin. yüzde yirmi beşini ilk başta peşinat olarak kendisi karşılıyor.
Kendisi karşılıyor. Hı hı.
Bu şekilde beş yıla kadar da bölebiliyoruz. E, isterse üç yıl, dört yıl artık kendine kalmış.
Hı hı.
Tamamen çiftçimizin ödeme gücüne kalmış. beş yıla kadar da ödeme tablosu oluşturup çiftçimize yardımcı oluyoruz.
Ne güzel. Demek oluyor ki eğer ihtiyacı olan varsa Denizbank'ta Mehmet abi seni bulacaklar. Çiftçiliğiyle, ziraatıyla yükseldiği sürece Allah'ın izniyle bu memlekette bir şey olmaz. Sizlerden ricamızdır. Bakın tarıma önem verelim, çiftçiliğe önem verelim. Memleketimizi, topraklarımızı kolay kolay bırakmayalım. Değil mi abi? Yani toprak kazanmak, toprak edinmek zordur. Artık hele hele de böyle dostlar varken yanımızda kolay kolay arazimizi, tarımımızı, çiftçilik gücümüzü elden bırakmayalım diyoruz. Şimdi servisle ilgili e, bu traktörlerimizi diyelim aldık Malatya'da Yalçın Otomotiv'den. Sonrasında servis desteğini nasıl sağlayacağız?
Evet, servis desteği yirmi iki yıllık tecrübemle e, bunu devam ettirmeye çalışıyorum.
Evet. Hı hı.
En güzel şekilde e, alan çiftçilerimize her yönden e, yardımcı oluruz.
Evet.
E, arıza yerimiz evet, e, sanayi sitesi birinci cadde, e, altıncı sokak birinci caddede No on iki.
Yerimiz var mı? Belli bir adresimiz. Sanayi. Hı hı. Genelde usta ismi geçer.
Evet, Celal, Celal Kalkan, Celal Usta.
Ne usta diyorlar mesela? Celal Kalkan Usta, Celal Usta dedikleri zaman traktör sektörü bilir.
Evet. Evet.
Celal Ustam da efendim kendi sanayideki yerinde alıştan sonra, yani ürünü aldınız, traktörünüz sizin artık herhangi en ufak bir problemde dahi ki eminim olmaz ama olduğu zaman da ustam hem yedek parçasıyla hem servisinden yanınızda.
yirmi, yirmi, yedek parça, yedek, yedek servis yirmi dört saat ee, En güzel şekilde yapmaya çalışacağız.
Hı hı. Ne güzel. Peki ben diyelim ki arazideyim, çütü sürdüm. Olası ki bir anda traktörümde hiç e, ummadığım bir problem çıktı. Alo yetiş Celal Usta dediğim zaman vay senin Allah'ına kurban.
Hemen, hemen. Yarım, yarım saat içinde.
Efendim yani e, Süpermen bir ki yeter ki siz usta yetiş deyin, anında ustam takım taklava çantasıyla burada.
Evet. Ambulanstan önce yetişiriz.
<laughs> Ambulanstan önce efendim Yalçınlar Otomotivi Malatya'ya kazandırmış oldu. Hattat Valtra traktörlerinin şimdi performans gücünü göreceğiz. Sonra çiftçilerden bir iki röportaj alacağım. Deneyenlerle özellikle bakalım onlar memnun kalacaklar mı? Ben şöyle abimin yanına geleyim. Abi şimdi birazdan traktörlerimizin marşına basılacak, çalışacak.
Evet. Evet. Evet.
Şurada bir çüt süreceğiz. Tarladaki gücünü göreceğiz inşallah. Birlikte bir bismillah diyelim, bir de hayırlı olsun diyelim mi?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Allah hayırlı uğurlu eylesin cümlemize, tüm Malatya'mıza. Ve eski Malatya halkına çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun. Buraya kadar zahmet ettiniz, buyurdunuz, geldiniz.
Hı hı.
Hepinize teşekkürler arkadaşlar.
Evet, çok sağ olun. Değerli izleyenler, tüm Battalgazi halkına teşekkür ederken hemen araçlarımızdan performans gücü alıyoruz.
Sağ olun. Buyurun.
Bakalım Hattat ve Valtra traktörler konuşulduğu gibi arazide nasıllar? Sevgili izleyenler, şu anda traktörlerimizin görmüş olduğu gibi arazide performans gücünü deniyoruz. Sevgili Şahap Ustam'la birlikte. Ustam devam edelim istersen. Evet, çok eğlenceli. Ya tabiri caizse toprağı yardı biçirdi abi ya. Sevgili Mücahit'in yeri şu anda çok kritik. Canım Mücahit, dikkat et kendine. İlk defa böyle bir program çekiyoruz. Sevgili çiftçiler, traktöre ihtiyacı olanlar, Valtra ve Hattat gibi dünya devi markalar artık Malatya'da sizler için Yalçınlar Otomotiv güvencesiyle bulacaksınız diyorum. Arazide traktöre ihtiyacı olanlar bu fırsatı kaçırmayın. Şu anda toprağı yararak geçiyor traktörlerimiz. Her biri farklı beygir gücüne sahip, her biri farklı özelliklere sahip traktörler.
Cem abi nasıl buldun traktörü? Küçük traktörler daha çok seviliyor.
Küçük traktör, bizde daha küçük traktörler tutuluyor.
Evet, ihtiyacın var mı peki traktöre?
Ya şu an için ihtiyacım yok. Şu an traktörüm var.
Evet. Hı hı.
Ha, değiştirmeyi düşünürsem o zaman bakarım yani.
İnşallah sevgili izleyenler, genelde Malatya çiftçisi küçük traktörü seviyor.
Evet, değiştirmeyi düşünürsek o zaman
Bahçe tipi traktörü seviyor. Abi kaç dönüm var?
burası yaklaşık kaç dönüm diyeyim sana? yüz on dönüm falan burası.
yüz on dönümlük bir araziyi ancak efendim Hattat'ın bu dev traktörü kullanabilir. Bu bahçeyi ne yapabilir? Ee, tabiri caizse birbirine katabilir.
Rahatlıkla.
Vallahi rahatlıkla bura yüz on dönümlük bir tarlaymış burası.
Rahatlıkla. Rahatlıkla. Evet.
Tarla da bedavaya sürüldü bu arada Necdet abi.
Ee, evet, öyle oldu.
<laughs> Sevgili izleyenler, traktörlerimizi denemek isteyen varsa e, arazisini bize açabilirler. Gelip sürüp gidiyoruz zaten.
Ne yapalım başka? Aynen.
Evet değerli izleyenler.
Bekliyoruz.
Şimdi e, Malatya çiftçisi küçük traktörü daha çok seviyor galiba Nevzat abi.
Evet, bahçemiz var. Bahçeden dolayı hep küçük.
Hep küçük traktör daha çok seviyor ama böyle büyük arazisi olanlara da büyük traktör şart.
Bahçe düşüyoruz. Evet. Ama büyük, şu, şu sıra eski Malatya'da mısır revanşta olduğu için büyük motora ihtiyaç var. O da seksenlik, doksanlık beygirlik ve de onlar da şu an elimizde mevcut olduğu için veya arkadaşlarımız baktılar, memnun da kaldılar.
Değil mi? seksen doksanlık. Hı hı.
İnşallah bir şeyler olacak.
İnşallah sevgili izleyenler, büyük küçük fark etmiyor.
İnşallah bir şeyler olacak.
Traktöre ihtiyacı olan arazide kendini yalnız hissedenlere diyoruz artık yalnız değilsiniz. Yalçınlar Otomotiv güvencesiyle efendim traktörünüzü alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Özellikle bizim birinci yerimiz Galericiler sitesinde.
Şimdi N blok No dokuz, Yeşiltepe Galericiler sitesi N blok No dokuz, Yalçınlar Galeri.
Evet. İkincisi Kubilay yolu üzeri.
Çarmıhlı yolunda, orada da Yalçın Galeri, Hoşanlı Apartman altı.
Evet, şeyde hemen o e, Kubilay Lisesi'ne inerken Çarmıhlı yolunda solda Çavuşoğlu'na dönen köşe başındayız efendim. Daha geniş bilgi isteyenler varsa da şu anda ekranın alt kısmında yazan adres ve telefonlardan geniş bilgileri bizlerden alabilirler. Biz bu programı yaklaşık bir buçuk yıldır yapıyoruz ancak ilk defa tarım sektöründe çiftçiye yönelik bir program yaptık ve ciddi anlamda büyük keyif ve zevk aldık efendim. Şimdi ben şunu söylüyorum, bağ bahçesi arazisi olanlar, traktöre ihtiyacı olanlar artık yalnız değilsiniz. Dünya devi efendim, tarımda dünya devi iki markamız Hattat ve Valtra traktörleri Yalçınlar Otomotiv güvencesiyle Malatya'da.
Evet. Evet, aynen öyle.
Hayırlı uğurlu olsun herkese efendim.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Çiftçinin alın teri efendim helalinden olsun diyoruz.
Bekliyoruz.
Tercihiniz Hattat ya da Valtra traktörle Yalçınlar Otomotiv olsun.
Değerli izleyenler, ilginç bir şey oldu şu anda. Ersin abimiz oradan bize el sallıyor ve o traktör sürücüsü şu anda araziyi sürüyor. Bakın aracın, traktörün sürücüsü kırmızılı olan arkadaşımız şu anda traktörü bıraktı. Traktör hatta şu anda çalışır durumda. Kendisi kullanıcı, yani şoför olmadan tarlayı ve araziyi sürebiliyor. Susadınız diyelim, hiç traktörü istop etmeden hatta bırakın, inin suyunuzu için, tekrardan traktörün başına geçin. Traktörün içerisindeki programa bilgiler yükleniyor. Arazinin çapı yükleniyor.
Evet.
Arazinin çapı yüklendikten sonra sürücü traktörden iniyor. Traktör kendisi sürüyor.
Sürücü çayını içiyor, traktör tarlayı sürüyor.
Abi böyle bir şey olamaz. Siz tarlanızı sürerken su ihtiyacınızı ya da çay ihtiyacınızı giderin. Bırakın işi traktör kendisi görsün. Mücahit bir de sürdüğün yere al abi. Ustam fena adamsın. Şu anda usta yoktur. Traktör kendisi sürüyor efendim. Buyurun.
Sınır gibi.
Oradan çaptan çıktı. Yani bu ancak bu kadar olur bir traktörde. Kendi başına sürüyor Mücahit, bak al. Tarlayı kendisi sürüyor, buyur. Ve içerisinde sürücü yok. Arazinin çapını, ölçüsünü ayarlıyorsun.
O kadar.
Hasat, hasatı kaldırıp satıp parayı eve getirmediği kalıyor.
Bırakıyorsun, o sürüyor.
Gerisi de siz bizden.
Efendim dediği gibi Ersin Bey de sadece hasatı satıp parayı eve getirmediği kalıyor. Kendi başına traktör tek başına sürüyor. Sürücüsüz kullanıyor şu anda tarlayı. Tek başına süren özellikli akıllı traktörden bahsediyoruz. Girdi diyor, şoför nerede şoför?
Şoför de yok ama demek kendi kendine de gidiyormuş.
Kendi kendine arazi ölçülerini ayarladığınız zaman tarlayı sürebiliyor sevgili izleyenler. Dünyanın tarım devi iki tane markamız Hattat'te Valtra traktörleri Yalçınlar Otomotiv güvencesiyle bugünkü gövde gösterisini biz burada tamamlıyoruz. Şimdi ekran başında bizi izleyenler daha geniş bilgi için ne yapıyorsunuz? Yalçınlar Otomotiv'e mutlaka uğruyorsunuz. Ekranın alt kısmında yazan adresten ya da telefondan e, Nevzat abimize ya da efendim e, Ersin abimize rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İki şubemizden hizmete hazırız diyoruz. Yeter ki Malatya çiftçisi, Malatya tarımıyla uğraşan kullanıcı bizi tercih etsin, yeterli efendim.